Sen bayağı bir albura kadınısın artık, biliyorsun değil mi? Farkındasın.
Yo, ben hala sadece anneyim.
Onunla birlikte oldun mu?
Cihan önümüzdeki bölümde başka yere taşınacak. Kısa süre sonra konağa geri dönecek. Boran Alya'nın kalbini tekrardan kazanmak için Deniz'i kullanacak. Deniz Cihan konağa geri döndüğünde baba diye ona sarılacak. Boran buna çok sinirlenecek. Cihan Alya ayrı ayrı odalarda yaşamaya devam edecek. Cihan Alya boşanması resmiyette gerçekleşecek. Sonradan tekrardan evlenecekler. Tam bir tarih vermek gerekiyorsa kırk beş ellinci bölümler arasında düğün sahneleri izleyeceğiz. Cihan Alya düğün sonrası bir birliktelik yaşayacak. Kaya ise sonunda Zerrin hakkındaki gerçekleri öğrenecek. Yani kırk ikinci kırk üçüncü bölümlerde Zerrin'in karnında bebek Kaya'nın olduğunu Kaya öğrenecek ve sevinçten havalara uçacak ve İpek'le olan nişanı ve düğünü iptal edecek.